Merhaba değerli izleyiciler. İstanbul'da faaliyet gösteren Afşin Eshab-ı Kehf Dostluk Kültür ve Çevre Derneği Başkanımız Sayın Ahmet Ardıç'la birlikteyiz. Son zamanlarda derneğimiz gün geçtikçe aktifleşiyor ve bu aktivasyonu konuşacağız bugün kendisiyle. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizin vasıtanızla bizleri izleyen tüm hemşehrilerime de saygılar sunuyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz bizler de. İstanbul'da gerçekten çok yoğun bir faaliyet içerisindeyiz dernek olarak. Orada Afşinlerin yokluğunu hissettirmiyorsunuz özellikle de. Derneğimiz son zamanlarda neler yapıyor?
Derneğimiz hani dostluk, kardeşlik ve kültürün buluştuğu adres olarak tanımlıyoruz biz Afşinleri. Bu manada da nitelikli bir dernekçilik yapıp toplum üzerindeki yanlış algıları ortadan kaldırıp dernekçi dediğimizde çalışmayan, üretmeyen, proje yapmayan dernekler yerine yerinde duramayan, aktif, sürekli heyecan dolu, katma değer sunan, içeriği noktasında kuruluş gayesine uygun olacak şekilde hareket eden ve bu maksada göre de projeler geliştiren dernek olmayı hedefliyoruz.
Evet.
Yani hep bizim baştan beri yönetime geldiğimiz dönemden beri arkadaşlarımızla beraber çabamız, gayretimiz, diyoruz ki ya vazifemizi hakkıyla yapalım. Her doğan insanın mutlaka bu dünyada bir izi vardır ama biz gönüllerde de iz bırakacak şekilde hareket tarzımızı çizelim diye uğraşıyoruz.
Evet.
En son yaptığımız proje Eshab-ı Kehf Gençlik Akademisi diye 10. yılımızı atfen yaptığımız bir projemizdi. Tamamen bireysel çabalarımızla dernek yönetimi olarak hazırladığımız bir proje. Arkasında bir ciddi bir siyasi de desteği olmadan yapılan bir projeydi. Ama sonrasında demek ki diyoruz samimiyetimize istinaden bu projemiz Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından onaylandı. Türkiye'nin 7 bölgesinde ve yurt dışında yapacağımız bir uluslararası projeydi. Eshab-ı Kehf'in gerçek manada ruhunu anlatan, gayesini anlatan, Eshab-ı Kehf'ten alınacak dersleri anlatan, orayı yeni bir rol model olarak gençlere sunabileceğimiz, elimizdeki büyük bir hazinenin kıymetini farklı bir versiyon olarak bizlere de düşen görev olarak anlatabileceğimiz bir projeydi.
Evet.
İki toplantısını gerçekleştirdik. Marmara bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi toplantılarını. Buradan ciddi bir verim aldık.
Şimdi ben özellikle bu projenin Marmara ve Gaziantep projesine gelmeden önce şunu sormak istiyorum. Bu proje dedik ya, gerçekten birçok sivil toplum kuruluşumuz özellikle gurbette bir araya gelmeyi bırakın, yani siz bunları aşmışsınız ve proje aşamasına gelmişsiniz.
Evet.
Yani artık birlik, beraberlik, bir araya gelmek, toplanmak, işte birlikte çay içmek, yemek yemek, piknik yapmaya falan geçmişiz, aşmışız.
Evet. Evet.
Artık proje üretip Bakanlıklara proje sunan bir kurum haline gelmişiz. Bu enerji nereden geliyor? Ben önce onu sormak istiyorum.
Evet.
Ondan sonra inşallah projemize geçelim.
Bu enerji hemşerilerimizin samimiyetinden geliyor. Hani kim diyor samimi olarak bir şey isterse Cenab-ı Hak ona nasip eder. Hani bugün odamızı aydınlatan elektriği kim buldu dediğimizde Edison buldu diyoruz. Edison Müslüman bir bilim adamı değildi ama hikayesini geçmişten okuduğumuzda bütün servetini bu deneyler üzerine harcıyor. Ve en son diyor ki ya bir deney kaldı diyor, yakın bir arkadaşından borç istiyor. Aklımda kaldı diyor, bunu da yapayım. Arkadaşı diyor ki ya yeter artık yani bütün her şeyi dağıttın bu gaye uğruna. Ya bir şey daha kaldı diyor kafama takılan, onu da yapayım da ondan sonra bırakayım. Ondan sonra da elektriği tutmayı beceriyor. Zaten ondan sonra da Edison oluyor.
Evet. Evet.
Biz de diyoruz ki ya samimi insanların yaptıkları şeyle bu muvaffakiyet dönüyor. Yani biz bir sivil toplumuz, bir derneğiz. Baktığınızda bir hemşeri derneğiz.
Evet.
Ama biz diyoruz ki artık bir büyük şehir havasıyla hareket etmemiz lazım. Mikro milliyetçilik noktasında yapacaklarımızı yapıyoruz. Bu az önce sizin bahsettiğiniz toplantılar, sohbet programları, piknikler, iftarlar, bunları da en güzel, en organizeli bir şekilde yapıp bizim insanımız her şeyin en iyisine layık olduğu kadar böyle, ama bunun artık da bir tık ötesine gidip bizim İstanbul olarak baktığımızda buradan gelen insanların, oraya yerleşen insanların orada şehir kültürüne adapte olması, orada geçmişle olan bağlarını koparmaması noktasında bir köprü vazifemiz var. Bu köprü vazifesini yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yaptığımız nitelikli toplantılarla, fayda getirecek projelerle, öğrencilere yönelik programlarla, işte yaptığımız dergi çalışmalarıyla, kültür sanat noktasında yaptığımız çalışmalarla Afşin'imizin, Kahramanmaraş'ımızın her kesimini, her siyasi görüşten insanın, her farklı şekilde düşünen insanın kendinden bir şey bulabileceği bir yer olarak tanımlıyoruz.
Evet.
Bu samimi olunca da Cenab-ı Hak muvaffak ediyor bir şeyleri. Yani enerji bizden ziyade oraya kazandıran, oraya gelip şenlendiren insanlarımıza ait. Ben huzurlarınızda onlara teşekkür ediyorum. Onların bu en azından yeni yeni her programa yeni insanlar katılıyor. Her programa yeni bir arkadaşımız geliyor. İstanbul'un tabii trafik şartları malum.
Evet.
Her bir uçtan bir ucu buradan Kahramanmaraş kadar, Gaziantep kadar, Adana kadar bir mesafe. Ama elden geldiği kadar gelemeyen insanlarla da farklı bir mercilerde bir araya geldiğimizde bu gelememenin verdiği ezikliği yaşıyorlar. O programları kaçırmanın verdiği sıkıntıyı, eksikliği hissettiklerini söylüyorlar.
Evet.
Bunlar da onların desteğiyle oluyor. Yani bireysel bir çalışmadan ziyade kurumsal bir çalışma. Yaptığımız bütün şeyleri biz kurumsal yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Biz ruhuyla hareket etmeye çalışıyoruz. Ve diyoruz ki ya fayda varsa bu fayda burada olmalı.
Evet.
Yani bireysel birilerinde değil, bireysel karşılıklarda değil, Kim olursa olsun gelen bütün proje varsa diyoruz, projeyi değerlendirelim.
Aynen.
Yani eleştirilerde de birbirimize karşı bu şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz. Üretelim. Yani bizim yaptığımızın bir tık ötesi var ise bunu değerlendirelim. Bunu konuşalım. Yani yapılan çalışmanın nihayeti mutlaka yoktur. Hepsinin daha ilerisi, daha iyisi, daha ötesi mutlaka vardır. Bunu yapabilmek için, bunu geliştirebilmek için bir projeniz varsa bunları değerlendirelim. Yani dedikodudan ziyade, gıybetten ziyade, boş muhabbetlerden ziyade üretmeye bakalım.
Evet. Ne yapabiliriz?
Yani burada yaptığımızda kamu menfaati esastır.
Onu.
Toplum menfaati esastır.
Evet.
Bu toplumda, bu kamuda bizim insanımız dediğimiz insanlar hedef gayemiz zaten. Yani ötesinde bir şeyimiz yok.
Evet.
Ya bizim insanımıza bir katma değer sunacak, bir artı değer sunacak bir şey varsa bunu açığız. Bunu kim getirirse getirsin, nereden geldiğine bakmadan onu biz üretmek, onu biz geliştirmek, onu uygulamak noktasında hizmet etmeye hazırız.
Evet.
Bu enerjinin ya da bu temel şeyin gayesi de bu hizmet düşüncesi. Ötesinde bir şey yok.
Şöyle, biz normalde haber merkezi olarak Türkiye genelinde birçok derneğimizde çalışıyoruz. Ama çalışmak denilince sadece belirli gün ve haftalarda işte piknik programları veya buna benzer bazı birlik beraberlik programlarını haber yapmakla çalışıyoruz.
Evet.
Ama biz İstanbul'da faaliyet gösteren Afşin Eshab-ı Kehf Dostluk Kültür ve Çevre Derneği ile kurumsal anlamda çalışıyoruz.
Evet.
Bu noktada da memnunuz.
<laughs> Biz de memnunuz.
Eyvallah.
Yani yaptığımız biz Facebook paylaşımlarımızda da olsun, yaptığımız haber web sitemizdeki haberlerimizde de olsun. Gerçek manada bir habercilik, yani biz aslında bir haber merkezi değiliz ama yaptığımız çalışmalar da haber merkezine uygun bir şekilde.
Evet.
Çekilen resimler ona göre çekiliyor, yazılan yazılar ona göre yazılıyor, haber metinleri ona göre hazırlanıyor.
Yani düşünceden sonuca kadar haber değeri olabilecek şeyi de düşünmüş oluyoruz.
Ya bunları düşünmemiz lazım, böyle hareket etmek lazım. Yani hedeflediğimiz de bu zaten. Yani eminim ki Afşin'imizde, Kahramanmaraş'ımızda da yüzlerce bizim gibi sivil toplum kuruluşu vardır.
Evet.
Buralar gönüllülük esasına dayanılarak yapılan yerler. Hani ortak bütçeden aldığı bir pay yok. Buna benzer bir yerlerden gelen bir iktisadi işletmesi, kurum desteği olmadan bireysel gönüllü 3-5 insanın hamiyetli çalışmalarıyla yürüyen faaliyetler bunlar.
Evet.
Ama bu faaliyetlerle de biz diyoruz ki örnek olalım. Yani bizim işte eğitim noktasına baktığınızda öğrenci bursları veriyoruz. Ya istiyoruz ki diğer sivil toplum kuruluşları da bir kişiye, iki kişiye bir öğrencilere destek olsunlar.
Evet.
İşte biz dergi çıkartıyoruz ya onlar da bir şeyler yapsınlar. Biz ayda bir nitelikli bir proje yapıyoruz, onlar da bir şey yapsınlar. Ya sivil toplum dediğimizde hiçbir iş yapmayan, boş insanların orada olduğu bir merkez.
Yani tabeladan ibaret.
Başkanlarının, yöneticilerinin tabii yani buradan da çok ciddi bir sorumluluk yüklemek istiyorum ben.
Evet.
Sizin vasıtanızla sesimizin, görüntümüzün ulaştığı yerlere.
Bir dernek dendiğinde, bir sivil toplum dendiğinde, bir kurum dendiğinde ya benim buna vaktim yok, benim işim yok, orası boş adamların yeri, orası şöyle insanların yeri, böyle insanların diyen insanlar çok ciddi bir vebal altında bana göre.
Evet. Evet.
Çünkü burası zaten kamuya hizmet alanları. Buranın bir geliri yok.
Tabii.
Buranın bir kazanç noktasına baktığımızda bir maaşı yok, şuyu yok. Hizmet etmek için çalışıyoruz. Nitelikli insanlar burada olmalı ki buradan güzel şeyler çıksın.
Elbette.
Yani nitelikli insanların olmadığı bir yerden güzel bir sonuç beklemek de hayal olur. Böyle bir popülist yaklaşımlarla olmaz.
Yani avara gezen insanların orada bir şey üretmesi biraz zor.
Yani siz burayı gelip de destek olmazsanız, yani eleştiri yaparken proje sunmazsanız, evet ben de bu projeden şurada bir katma değeri olayım demez iseniz, yapılan olumsuzlukların, yapılan nihai neticedeki kötü yaklaşımların da sorumlusu sizsiniz.
Tabii.
Bu bir realite. Hani biz diyoruz biz bir siyasi parti değiliz. Böyle bir şeyimiz yok. Ama görüşlerimiz ya da düşüncelerimiz noktasında her siyasi görüşten arkadaşlarımız dernekte mevcut. Kendilerini bulabiliyorlar orada.
Tabii.
Ama bu bizi siyasete karşı duyarsız, siyasete karşı da görüp de anlamama noktasına yapmaz. Ama gayemiz bu değil. Bulunduğumuz konum itibariyle derdimiz bu derneğin çalışma gayesine uygun bir şekilde, tüzüğünde yazan şekilde, kuruluş amacına uygun bir şekilde üretmek.
Evet.
En büyük yaptığımız işte Eshab-ı Kehf Gençlik Akademisi projesiyle bu Eshab-ı Kehf'i zirve noktasında bir tanıtım yapıyoruz.
Evet. Evet.
Ve Eshab-ı Kehf'in hani şimdiye kadarki hep birçok buna benzer kurum kuruluşlar yaptığında fiziki anlamdaki mekansal anlamlardan ziyade, bunlar da çok önemli, o işin ruhuna uygun bir şekilde, o işin gerçek manada içinde yatan şeyler nelerdir? Kastettiği hani içinde barındırdığı hakikatler nelerdir? Kehf suresi merkezde aldığımız dayanakla bunları anlatmak ilk defa yapılan bir hadise.
Aynen.
Yani Afşin'dedir, Tarsus'tadır, Efes'tedir, Diyarbakır'dadır. İşte İstanbul programımızda Talha Uğurlel tarihçi yazar getirdiğimizde 14 tane Eshab-ı Kehf'in, dünyada geçen Eshab-ı Kehf'lerin bizzat görüntüleriyle, şekilleriyle anlatıldı.
Evet.
Biz bunların hepsini kabul ediyoruz bize göre. Ha, inanıyoruz ki Afşin'imizdeki Eshab-ı Kehf'in makamı da, manası da, ruhu da farklı. Bundan yana bir sıkıntımız yok ama esas önemli olan oradaki taşlar, değerler, yapıtlardan ziyade buradaki hakikattaki bu gençlerin feda ettikleri nelerdi?
Evet. Evet.
Yani nasıl bir fedakarlık örneği bize gösterdiler ki böyle bir 2000 yıldır kendinden bahsedilen bir konu haline geldi bu hadise.
Evet.
Bunlar nasıl bir zulme karşı bir direniş gösterdi ki Kehf suresinde bizzat bir sure ismi verilerek içerisindeki ayetlerde bizzat hadiselerden bahsedilir bir hale geldi. Bunu anlatmaya çalışıyoruz.